Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Bunlar uzaktan kumandalı arabalar. Ay, yolda çok dikkatsiz gidiyorlar. Neler oluyor? Sarı araba ağaca çarptı ve ters döndü.
Oh.
Scoop, sen mi arabayla oynuyorsun?
Hmm.
Oyuncak arabaların gerçek yolda gitmeleri doğru değil.
Aa.
Sanırım Leo'nun bir fikri var.
Leo, nereye gidiyorsun?
Leo, ne yapmak istiyorsun?
Yarış pisti kuracağız biz.
Pist mi?
Yarış pisti mi?
Süper bir fikir. Yarış pistinde oynamak daha güvenli. Hem arabalar kimseyi rahatsız etmez. Leo, parçaları indir. Scoop kazmaya başladı bile. Yolun parçalarını yerleştirelim. Bu siyah halkalar eski araba lastikleri. Onları koruma bariyeri olarak kullanacağız. Hop! İşte fırçalar ve boya da burada. Yolun şeritlerini yapmalıyız. İş başına robotlar. Şeritler hazır. Ay! <laughs> Robotun yüzü boya oldu. Leo, pist planındaki gibi oldu mu? Birkaç lastik eksik.
Aa. Lifty, başka lastik var mı?
Hayır.
Bize lastik lazım.
Gidip lastik bulmalıyız.
Yaramazlık yapmayın.
Arabalar hurdalığa geldiler. Burada bir sürü eski lastik var.
İşte.
Lifty de lastik arıyor.
<laughs>
Buldun mu? Dikkatli ol Lifty.
Ay, hop.
Bakın orada pembe bir araba var. Acaba bu kim? Scoop, Leo, lastik buldunuz mu?
Bir tane.
Daha fazla lazım.
Burada birkaç lastik var. Acaba onları alabilir miyiz?
Sanırım onları alabilir miyiz diye sormalıyız.
Kime soralım?
Burada kimse yok ki.
Ben varım.
Aa, az önce gördüğümüz pembe araba.
Onu geri ver. O benim.
Ah. Hmm.
Merhaba. Ben Leo.
Ben Lea.
Hmm, lastikleri alabilir miyiz?
Olmaz. Onlar evim için.
Hmm.
Ah.
Scoop, Lifty ve Leo çok üzgünler. Gidiyorlar. Acilen bir şeyler bulmalıyız. Herkesin keyfi yerine gelsin.
Bizimle gelsene. Sonra da senin evini yaparız.
İyi fikir. Lea arabalara yarış pistini yapmaya yardım edecek. Birlikte oynamak her zaman daha eğlencelidir. Leo ve Lea lastikleri yerleştiriyorlar. Lifty ise koni getirdi. Yarış pisti hazır. Artık arabaları yarıştırabiliriz. Bir kumanda Scoop'ta. Diğeri Lifty'de. Lea da oynamak istiyor. Lea, al bakalım. Leo'nun kumandasıyla oynayabilirsin. Başla! Arabalar yarışıyorlar.
<laughs>
Yarış arabalarıyla oynamak herkesin hoşuna gitti.
Bitiş çizgisi. Arabalar yarışı bitirdiler. Şimdi lastikleri toplayıp Lea'ya ev yapmasına yardım edelim. Artık gidelim mi?
Evet.
Beni bekleyin.